Evet arkadaşlar, BADİSALONU'na hoş geldiniz. Yepyeni bir bölüm. <laughs> Evet, yeni bir bölümle gene beraberiz. Gördüğünüz gibi Ninja Kaplumbağalardan Rafael bugün bizlerle. Neden bizlerle? Çünkü Ninja Kaplumbağalar bilirsiniz pizza yemeyi çok severler. Ançüez'den nefret ederler. Özellikle Michelangelo. Ve benim şöyle söyleyeyim, 6-8 yaş arası çocukluğumda çok büyük yerleri vardır. Hiç unutmam, okuldan çıkardım. Annem çok iyi bir okula göndermek için bize yaklaşık 30 kilometre uzakta bir ilkokula vermişti beni. O zamanlar Star Televizyonu yeni açılmıştı ve Ninja Kaplumbağaları akşam 6'da veriyorlardı. Ben de okuldan 5'te çıkıp 6.30'da evde oluyordum. Bazen erken gittiğimde servisçinin tersten dolaştırmak, tersten dağıtmak gibi bir şey olduğunda, tarzı olduğunda o zamanlar izleyebiliyordum. Hiç unutmam, arada da Ninja Kaplumbağa'nın oyuncağının reklamı çıkardı. Annemler bana almadığı için oyuncağının reklamını çok beğenirdim. Sanki oyuncakla oynamış gibi olurdum 30 saniyelik reklamda. Çok keyiflenirdim falan filan. Onun için de bugünün konusu olan bir ayda pizza yiyerek 10 kilo veren adam konu. Bu konuya en yakın şeyi Ninja Kaplumbağalar olarak gördüm. Çünkü ben hala Ninja Kaplumbağaları çok severim. Özellikle büyük alışveriş merkezlerinde oyuncakçılara gidip oradaki oyuncaklara bakarım. Hatta geçenlerde bana çok iyiliği dokunan bir arkadaşım oldu. Oğluna Ninja Kaplumbağa aldım hediye olarak. Hani bana iyiliğin oldu, ben de onu. Bir de demez mi kırar diye vermiyorum diye. Dedim hemen onu veriyorsun çocuğa oynasın. Ninja Kaplumbağaların modası geçtikten sonra çocuk Ninja Kaplumbağalarla oynasa ne olur yani. Öyle değil mi? O yüzden böyle saçma sapan bir anımı da sizlerle paylaşmış oldum. Evet, burada bizim bir kahramanımız var. Bu adam başka bir diyetisyenin yaklaşımı doğrultusunda pizza ile diyet yapmaya karar veriyor. Kısacası bu. Tabii pizza diyeti diye yazınca ben siteye annemden kuzenime kadar herkes ya o pizza diyetini anlatsana dedi. Çünkü benim annem mesela çok sever abur cubur tüketmeyi, hamur işlerini tüketmeyi. Hemen ilgisini çekti tabii. Şimdi buradaki konu nedir? Buradaki konu aslına bakarsanız oturup da böyle bol yağlı işte sınırsız pizza yemek falan değil. Belirli bir kalori var. Benim her zaman size söylediğim, yani ne diyeti yaparsanız yapın belirli bir kalorinizin olması lazım. Bu arkadaş günlük olarak 2400 kalori alıyor ve de bunun yanında haftanın 5 günü 1 saat egzersiz yapıyor. Bu bisiklet, koşu ya da yüzme oluyor. Ama 1 saat egzersiz yapıyor.
Böyle yapıyor. Bunun yanında kendi pizza dükkanı olan birisi. Onun için kendine özel pizzalar yapıyor. Mesela tam buğday ekmekli, yani tam, tam buğday hamuru kullandığı ki onda lif oranı yüksek biliyorsunuz. Lif, eğer ki lifli tüketirseniz şöyle bir avantajı var. Midenizi sardığı için glisemik indeks yüksek bile olsa birdenbire fırlatmaz. Mesela o yüzden işte bu portakal suları bilmemler çok zararlıdır. Çünkü portakal suyu lifi alınmış bir şeydir. Direkt suyunu içersiniz, fruktoz içersiniz. Fruktoz özellikle karpuz suyu mesela glikoz. Direkt onu içtiğiniz zaman fruktoz zaten direkt karaciğere gider. Hiç kan dolaşımına bile girmez, depolanır. Lifli olmadığı zaman. Lif olduğunda midemizi sarıyor. Zaten sindirime yardımcı bir şeydir biliyorsunuz lif. Bağırsaklarda yine bağırsaklardaki faydalı bakterileri besliyor. O yüzden bu adam da tam buğday unu kullanmış yaptığı pizzada. Onun yanında böyle sosis, sucuk gibi garip garip şeyler tüketmek yerine yağsız etli, işte sebzeli, brokoli bilmem neli pizzalar tüketmiş. Yani aslına bakarsanız aslında bu adamın pizza diyeti ama çok sağlıklı bir şey yapmış. Yani ben bir dönem diyet yapardım bundan 10 sene önce falan. Güya diyet yapıyoruz. Bu İstanbul Halk Ekmeğin şeyi var. Yarım kiloluk diyet ekmeği var. Lifi çok yüksek. Ben onun hepsini yerdim. Gazdan patlardım o ayrı. Bir de sonunda da kilo da veremezdim. Çünkü yani yarım kilo yiyorum yani. Yarım kilo ekmek yediğin zaman zaten dünyanın kalorisini alıyorsun. Güya diyet yapıyoruz. Sonra da ben kilo veremiyorum oluyordu. Buradaki trick önemli olan nokta şey. Belirli bir kalori, yani 2400 almış. Sizinki de artık kaçsa bilmiyorum. 2400 kalorilik bir diyet yapıyor. Sağlıklı ürünlerden oluşan bir diyet yapıyor falan filan. Yani bu pizza ile ilgili şöyle bir anım var. Daha önceden anlattım mı bilmiyorum. Bir dönem diyet yapıp kalorilere giriyordum. Neyse bayağı bir kalorim kaldı. 1200-1300'e yakın bir kalorim kaldı. Dedim ki ya bununla diyeyim akşam pizza yiyeyim dedim. Neyse yedim pizzayı hiç kalorisine falan bakmadan. Ya pizzanın kalorisine gireceğim. Ha pardon, üstüne bir de tatlı yiyecektim. Kalorisine giriyorum 1600 bine çıkıyor. Ya diyorum yanlış mı girdik falan. Yok. Pizzanın kalorisi 1600'müş. Şu kadara kadar pizza. Tabi içinde yağ, un, sucuk, sosis bilmem ne hepsinden yedik. Sonra diyeti de bozmuştum. Yani o günlük diyet de yalan oldu. Bir de öyle bir sapıtma noktası vardır ya, battı balık yan gider gibi. Yani öyle kafanıza göre gidip de büyük pizza zincirlerinde bütün malzemelerin olduğu pizzaları tüketip ben diyet yapıyorum demesin. Bir de burada yaptığı başka bir taktik var adamın. 6'ya bölmüş, yani 6 dilim pizza yemiş ve bunu 2 saatte bir yemiş. Yani 2 saatte bir yediği zaman sürekli olarak zaten bir vücut şey halinde, işlem halinde. Ama şöyle bir yaklaşım vardır. Yani siz eğer ki büyük aralıklar koyar da Mesela o 2400 kalori, 6 dilim, hadi 400 kalori olarak düşünüyoruz. Yani siz 3 öğün halinde de 800, 800, 800 de alabilirsiniz. Aradaki zamanı uzattığınız zaman ne olur? Bu sefer bütün insülin hormonu salgılanmış, açlıktan dolayı sizin depo glikojeniniz biraz daha boşalmış ve ondan sonra yağ yakma evresine biraz daha yakın bir hale gelmiş de olabilirsiniz. Bunlar ikisi de farklı yaklaşımlardır. Bir tanesinde sürekli olarak metabolizmayı hızlı tutar. Bir tanesinde de büyük aralıklar, ben bunu savunurum. Büyük aralıklarla sizin glikojen depolarınız da azaldığı için depodan yiyip yerine koyduğunuzda glikojen depolarınıza gider. Bence bu daha sağlıklıdır. Bir de belirli bir saati geçtikten sonra diyelim ki 6 saat verdiniz. Leptin hormonu da salgılanıyor. Yağ yakan, yağdan salgılanan hormon. İştahı da kontrol eden bir hormondur. Böylece yağınız da yanmış oluyor. Yani öyle bir aralıkla ben olsam adamın yerinde 2 öğün yapıp onda 1200-1200 kalori alırım. Hem besleyici olur, yani 3 dilim pizza yemiş olursunuz. Hem de daha şey olur. Benim fikrimce daha sağlıklı olur. Bu adam bu şekilde bir ayda 10 kilo vermiş. Yağ oranı da yaklaşık %10 düşmüş. %20'ymiş. %10 civarına inmiş. Çok şaşırılacak bir şey yok. Onu söyleyeyim. Yani belirli bir kalori içerisinde giderseniz ki bu adam proteinini de alacak, yani makroları çok düzgün bir şekilde ayarlamış. Yani bunun normali nedir? %45-55 karbonhidrattan almanız lazım. %25-35 yağdan, %12-20 de proteinden. Yani beslenme düzeninizde bu şekilde bir düzenleme yapmanız lazım. ACE'in sağlıklı beslenme şeyi budur. Şekli budur yani. Budur oranları. Böyle bir şey yaparsanız zaten sağlıklı bir beslenme olur. Burada siz bir pizza hazırlıyorsunuz. İçine güzel yağlardan omega 3'ten bol zeytinyağı koyuyorsunuz. Tam buğday ekmeği, tam buğday unu kullanıyorsunuz. Brokoli bilmem ne gibi lifli şeyler tüketiyorsunuz. Aynı zamanda yağ et koyuyorsunuz. Zaten bunların hepsi çok sağlıklı şeyler. Çok, çok sağlıklı şeyleri sadece pizza yapıp yiyorsunuz. Yani onun için sonuç alması çok normal. Siz de benim tavsiyem, eğer ki böyle bir diyet yapmak istiyorsanız bir fırında yapın yani. Onu da bölün. Hem pizza yemiş olursunuz. Güzel olur. Burada tabii seçtiği peynir de mesela çok fazla kullanmamış. Yağsız, daha az yağlı peynirleri kullanmış. Kısacası şöyle söyleyeyim. Sağlıklı şeylerle sizin istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Mesela ben şey yapıyordum. Çok canım tatlı istiyordu. Muz ve de yulaf unundan karıştırıp onları waffle yapıyordum. İçine de mesela biraz reçel sürüyordum. Reçelin zaten saf şekerdir hemen hemen. Biraz kan şekerinizi yükseltir ama orada yulaf kepeğinden dolayı şey olur. Yulaf kepeği, yumurta ve de şeyden, muzdan. Hem protein hem lif hem de muz. Muzda da 3 çeşit şeker vardır. Monosakkarit, disakkarit, polisakkaritlerin hepsi vardır. Böyle bir tatlı yapıyordum. Çok da mesela beni tatmin ediyordu ve öyle gidiyordu. Bunu yapabilirsiniz. Böyle Sağlıklı şeylerle, yani sağlıklı beslenme ve de akıllıca çözümlerle hem diyetiniz aksamaz hem de çok sağlıklı kilo verirsiniz. Bu adam da başarmış bunu. Şimdi de Kaliforniya'dan New York'a kadar galiba bisikletle gidip herkese bu diyetin faydalarından falan bahsediyormuş. Böyle bir toplum hizmetine de bürünmüş. Evet, bora@badisalonu.com mail adresim. Hiç oradan mail gelmiyor da yine de var yani öyle bir mail adresi. Instagram'dan biliyorsunuz mesajlaşıyoruz. Instagram'dan bir tane yabancı bir firmanın atleti oldum, sporcusu oldum. Onlar da bana Instagram'dan destek vermeye başladılar. Yani Instagram hesabım bayağı uçtu şu aralar kullanıcı sayısı. Çünkü tanıtmaya başladılar beni. İyi oldu. Hatta geçenlerde Kim Kardashian'ın kardeşi takipçim oldu. <laughs> Çok heyecanlıyım o konuda. Öyle de bir durum var. Yine aynı şekilde BADİSALON'un Facebook'taki adresim biliyorsunuz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Oraya da bütün bölümleri koymaya gayret ediyorum. Ben Bora Demircioğlu. Bu arada bu site çok yayılmış. Geçenlerde annem dedi hiç tanımadığı birine benim sitemi sormuş. Biliyorum demiş. Gurur duydum yani. Hoşuma gitti. Çünkü burada iyi bir şey yapmaya çalışıyorum. Sizlerden de iyi şeyler alıyorum. Geri dönüşler alıyorum. Çok güzel. Yani böyle şeyleri yapmaya ihtiyacımız var. Olumlu yaklaşımlara ihtiyacım var en azından. Umarım her şey iyi olur sizin için de. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.